Söğüt yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Şu an Kuyulu Mescid'deyiz. Buranın bir önemi var tarihte. Burası Ertuğrul Gazi tarafından yaptırılmıştır ve Osmanlı'nın ilk mescididir. İlk cuma namazını kıldığı, ilk namazını kıldığı, ilk teravih namazını kıldığı, ilk beş vakit namazını kıldığı mescittir. Adını içerisindeki kuyudan alıyor. Şu an size kuyuyu göstermek isterdim ama içeride gördüğünüz gibi yoğun bir kalabalık var. Ama hemen size kuyunun hikayesini kısa bir şekilde anlatayım. Ertuğrul Gazi kırk çadırıyla birlikte buraya geldiği zaman hemen şu aşağıya yerleşiyor. Burada Rumlar oturuyor ve buradan aşağıda bir dere akıyor hemen. Oradaki dereden su içmesini istemedikleri için Rumlar dereyi zehirliyor. Bu yüzden Ertuğrul Gazi de buradan kuyu kazdırarak su buluyor ve bu suyu üç gün kendisi içerek test ediyor. Ölmeyince de bu suyu halkına sunuyor ve böylelikle buraya Kuyulu Mescit yapılıyor.